Aşk ve sevgi ne gibi biliyor musunuz? Müthiş bir ticari fikir bulmak gibi. Ama o ticari fikrin hayata geçmesi için bir şirket kurmanız lazım. Birçok insan fikre bayılıyor ama şirketten çok sıkılıyor. Efendim işte problemleri çözmüyor. Benimle kavga ediyor, beni sevmiyor falan filan. Problemleri çözmemiz için gereken şey sakinlik. Aşk sakin bir şey değil ki. Aşk bir panik modu. Hormonal olarak bir panik modu, sinir sistemi olarak bir panik modu. En çok kimle çatışırız? Bizi en çok tetikleyenle. Aynı zamanda fikirlerine, düşüncelerine en önem verdiğimizle. Yoksa aman der geçeriz yani. En çok aşık olduğumuza, sevdiğimize kafa tutuyoruz. Çünkü neden? Aşk üstümüze gelen bir şey. Bizi paniğe sürükleyen bir şey. Bırakın soğukkanlılığı. O yüzden aşk emektir, işte itidaldir, sevgidir. Aşk bunlar değil, sevgi bunlar değil. İlişki bunlar. Ticari fikir, ticari fikrin yürümesi için gereken şirket. Aşkın üstüne abanıyoruz her şeyi çözer diye. Aşk iyice tetikliyor her şeyi. Hiçbir şey çözülmediği gibi her şey düğümleniyor daha beter. Ha diyeceksiniz ki ne yapalım yani? Aşık olduğumuz insanla evlenmeyelim mi? Hayır, tabii ki alakası bile yok. Evlenin ama beklentilerinizi yönetin. Ne olur beklentilerinizi yönetin. Beklentilerimiz, hassasiyetlerimiz, tetiklenmelerimiz gözümüzü öyle kör ediyor ki burnumuzun ucundakini göremez hale geliyoruz. Kocaman bir sevgi, hayatımızın geri kalanında bir daha bulamayacağımız bir sevgi burnumuzun ucunda duruyor ve biz göremiyoruz onu. Çünkü kafamızın içindeki şeyler burnumuzun ucundaki şeylerden daha yakın. Kavga mavga çıktığı zaman birinin de çıkıp ya dur bir dakika yapmayalım demesi lazım. İşte bu itidal. Sizin savaşçı beyin bölgeleriniz karşı tarafın ordularını tetiklediği zaman diplomatların hepsi kaçıyor. Bunu bilin hiç olmazsa. Bir dahaki kavganızda deyin ki bir dakika. Şu anda karşımda beni seven insan yok. Şu anda kendini korumaya çalışan insan var. Çünkü size sevgisi dolaylı tetiklenmiş bir insan var.